Selam millet. Havalar giderek soğuyor, hastalıklar artıyor ama o gizli kahraman hep yanımızda. Bugün size mutfağımızın ve doğamızın gizli kahramanından, yani mis gibi kekikten bahsedeceğim. Hani o yemeklere attığımız, kokusuyla bizi Ege'ye götüren minik bitki var ya, işte o. Ama asıl olay, ondan elde edilen kekik yağında. Bu yağ, resmen doğanın antibiyotiği. Grip, soğuk algınlığı kapıya dayandığında hemen aklınıza gelsin. Boğazınız mı ağrıyor? Biraz buhar banyosuna damlat, mis gibi açar. Öksürük mü tuttu? Göğsüne ve sırtına masaj yap, rahatladığını anında hissedersin. Bu yağ, adeta vücudun zırhı gibi. Sadece gribe değil, sindirim sistemine de süper dost. Miden mi şişti? Gazın mı var? Bir damla kekik yağı mucizeler yaratabilir. Ama tabi, bir uzmana danışarak kullanmak lazım. Çok güçlü bir şey bu. Ayrıca, kas ağrılarına bile iyi geliyor. Spor sonrası yorgunlukta masajla kullan, farkı gör. Unutmayın, bu küçük şişedeki sarı sıvı, yüzyıllardır kullanılan geleneksel bir hazine. Ama ne olursa olsun, kullanmadan önce mutlaka bir bilene sorun. Şifanız doğadan gelsin. Kendinize iyi bakın, kekiksiz kalmayın. Daha fazla içerik için kanalı takip etmeyi unutma.